Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda başka bir konumuz var. Adı Selim.
Selim!
Tamam. Başla kanka.
Maça başladık.
İkimiz birlikte yapıyoruz. Rice. Ananı. İlk dakikadan foul. En hızlı foul'ü.
İlk dakikada faul yaptık.
Hızlı geçelim. Kim kullanıyor? Arnold. Ben kullanıyorum.
Arnold.
Kanka sağ kanada attım. Kafa atsan oğlum.
Kardeş nereye attın? Oğlum Di Maria'nın nasıl olduğu çok ya.
<laughs> Di Maria biraz sıkıntılıymış.
Di Maria biraz kısa. Hakan Pel. Oğlum bu kim lan?
Bilmem. Adam sana beşik attı Selim. Pas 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 pas.
Pasımızı bile beceremedik. Azıcık Beko.
Pas!
Anladık kardeş.
Ortaya açıyorum.
Aç!
Vur! Kale boş!
Neymar Junior! Adam kendi kalesine attı. Adam kendi kalesine attı. Neymar
<coughs> Yes! Kaleci çıkartmasaydı gol yemezlerdi.
Evet. Adam kendi kalesine attı.
Yes!
Yes be.
Arkadaşlar Ahmet Bebek bingo yapacağız diyorum, yapmıyor.
İzlemesi.
Boşver, izlerse izlesin, bana bebek olduğunu kanıtlarız. Pas.
Rice.
Lionel Messi. Ankara Ankara Ankara.
Messi gelmedi. Neymar.
Pas. Pas, sağ kanattayım.
Neymar.
Sağ kanattayım. Şut.
Neymar kaleci Sommer. Kaleci Sommer. Ivan Perisic.
Pas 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 pas.
Ivan Perisic'ten İsmail'e. Aa, offside. Oğlum adam ta nerede bekliyor?
Adam kornerin bak dışında bekliyormuş neredeyse.
Çok ince bir karar gerçekten. Çok ince bir karar. Adam hiç offside olmamalıydı. Bu nasıl offside?
Haydi haydi. Dakika mı harcıyorsunuz ama?
Evet dakika gidiyor ya. Oğlum gitse de adamların kendi dakikasından gidiyor. Çünkü biz öndeyiz.
Ha, doğru. Ama şimdi onların beraber.
Ne beraberi kardeş? Orada Hançko var. Geçirir mi onu? Duvar gibi duvar.
<laughs>
Kalede kim var la bizim?
Ben öne çıkıyorum kanka.
Kalede kim var? Muslera mı?
Leno var kanka. Leno var benim.
Arsenal'in kalecisi. Muslera gelmemiş. Muslera'nın gücü biraz düşük çünkü. 86 idi.
Kim var? Leno var değil mi kanka?
Leno.
Pas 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 pas.
Aa geçmedi.
Nereye pas atıyorsun ya? Pas. Pas kanka.
Messi.
Richarlison.
Bellingham koşuyor. Bellingham.
Pas. Pas. Neymar'a geçmedi top. Pas! Pas! Pas. Pas kanka.
Richarlison! Vuracaktı ama olmadı.
Bellingham'dan koşu var. Di Maria. Di Maria.
Pas.
Di Maria. Aa! Niye offside oluyor?
Arkadaşlar Selim delirdi. At bakalım.
Ya bunların kalecisi çok iyi ya.
Kardeş.
Sommer. Ya hoca ne oldu? Hoca ne oldu? Offside mi?
Offside değil kanka.
Lan!
Biz kullanıyoruz.
Ha.
At.
Karşı takıma verdi zannettim.
At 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 at. Rice. Dön geri, dön geri.
Neymar!
Bravo.
Neymar!
Bravo. Geç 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 geç. Yes.
Neymar! Futbolda gol sevincini geçmeyen arkadaş. Orospu çocuğu geliyor.
Sus sus. Maçtayız. Ay videodayız. Videoda olduğumuzu unuttu ya.
Arkadaş dur. Kardeş dur.
Ah.
İyi topçu ama.
Kanka pas. Hava, kafa topuna çıksana pas.
Ben lan sen de zannettim.
Pas.
Ben de diyorum ki bu niye pas atmıyor?
Çok uzaktan vurdu. Pas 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 pas.
Uzun attım.
Arnold.
Bu Arnold çok güzel ya.
Pas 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 pas. Pas bir daha, pas bir daha, pas bir daha. Bellingham. Pas vermiyor ki.
Bellingham. Oğlum verdim ya.
Hayır sen değil adam pas. Bravo be. Vur! Vur!
Neymar! Hepimiz bu gemideyiz.
<laughs> Icardi yapıyor bak.
<laughs> Icardi.
Icardi yapıyor şöyle kayıyor.
<laughs> Yanındaki yaptığı gibi. Diyor saplar koymuşlar bir de takımın adını.
<laughs> Haydi saplar maplar bize işlemez saplar.
Kim kime saplıyor? Kim kime saplıyor görüyoruz.
Pas kanka.
Ağlayıp çıkarlar ki bunlar.
Vur! Nereye atıyorum be abi?
Ben sana içe vermiştim ya.
Nerede hiç oğlum?
Oo, futbolda böyle oluyor ya. İçe veriyorsun, adam Emeghara gibi topu taca yolluyor.
Ama <laughs> veya bu da. Haydi.
Ya hadi ya.
Bak yakın oynayacak dedim ben.
İlk yarıda 3 attık lan.
Vur! Oh.
İlk yarıda 3 attık. 3-3.
Çok güzeldik ha.
İnşallah ikinci yarıda da inşallah tartışmaz. Konuşamadım.
Pas kanka, pas kanka, pas pas pas.
Richarlison. Ya ben Neymar attım, uzun oynadım. Neymar full uzun oynamıştım. Hatta fazla verdim Neymar'a versin diye.
Bilmiyorum kanka, yeniyoruz zaten.
Gio saplar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Gio saplara biz sapladık.
Şimdi oyun planımızı sizle birlikte değiştireceğiz ve ikinci yarıyı partla çekeceğiz. Değiştir kanka. Kanka ne yap biliyor musun bak.
Ne koyalım?
Hakim Ziyech koy. Di Maria yorulmuş. Ronaldo'yu koysana kanka. Santos'un yerine.
Neymar yerine mi?
Ha. Tadic koy sola.
Oğlum Richarlison iyiydi ya.
Kanka yorulmuş baksana. Kimi koyabiliriz aç bakayım.
İkinci partta mı çekeceğiz?
İkinci partı çekeceğiz hadi.
Part dediğin yarı mı?
Hı. Sol Perisic yorulmuş mu?
Perisic.
Yorulmamış. Tamam devam. Arkadaşlar kadromuz böyleydi. İkinci partta hemen devam.
Sadece hücum hattını değiştirdik arkadaşlar.
Evet hadi bye.
Ronaldo, Richarlison.